Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Vakit kaybetmeden hemen bültenimize başlıyoruz. Bu haftaki Dan Casino Otel'inde bulunan podyumdaki aracımızın markası Emperor ETR1. Araç gerçek hayattaki Lexus LF LC Vision Gran Turismo adındaki araçtan esinlenmiş bir araç ve bu araç oyundan kaldırılmış bir araç. Aynı zamanda aracımızın üstünde Kronos adına özel bir livery de bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta her gün Dan Casino Otel'ine gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Obey iWagon. Araç gerçek hayattaki 2018 model Audi Q8 e-tron SUV adındaki araçta esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 1 milyon 720 bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ayrıca aracımızın üzerinde özel Candy Box Racing adında bir livery de bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu aracı ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise 2 gün boyunca ard arda her gün Car Meet serisi yarış oynamalı ve bu yarışların hepsini de ilk 5 sırada tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde ikinci gün sonunda şu an yakında gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki test track bölgemizde bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Dewbauchee Exemplar, ikinci aracımız BF Bifta ve üçüncü aracımız ise Benefactor Surano. Bu hafta burada gördüğünüz 3 araçta oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu test track bölgesine gelerek burada gördüğünüz araçları test edebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki HSW test aracımıza. Bu haftaki aracımızın markası Karin Vivanite. Yine dilerseniz bu hafta bu aracı da test edebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Ocelot R88 ve ikinci aracımız ise D-Class DR1. Yine dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeone Showroom'da bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Invetero Coquette, ikinci aracımız Canis Kalahari, üçüncü aracımız Albany Roosevelt, dördüncü aracımız Benefactor Strider ve beşinci aracımız ise BF Raptor. Bu hafta burada gördüğünüz Roosevelt aracı haricinde kalan diğer tüm araçlar oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Simeone Showroom'una gelerek burada gördüğünüz araçları test edebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki haberlerimize. Bu hafta eğer 3 adet Open Wheel yarışı tamamlarsanız Dark Manor Suite adındaki bu kıyafetin sahibi olacaksınız. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan haftalık mücadele görevimize. Bu haftaki haftalık mücadele görevimiz 2 adet Open Wheel Race türünde yarış kazanmak. Bu kriteri yerine getirirseniz de 100 bin dolarlık bir para ödülünün sahibi olacaksınız. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan Salvage Yard'daki araç ve soygun görevlerimize. Bu haftaki ilk aracımız Dinka Sugoi adındaki araç ve bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Duggan Robbery. İkinci aracımız Faton FR36. Bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Mactony Robbery. Üçüncü aracımız Tundra Panther ve bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Cargo Ship Robbery. Yine dilerseniz bu hafta bu Salvage Yard işletmesi içerisinde bulunan araç soygunu görevlerini yapmayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan Garment Factory'deki FIB Priority File yani öncelikli görevimize. Bu haftaki öncelikli görevimiz The Brute Force File adındaki görev.
Yine dilerseniz bu hafta diğerlerine oranla daha fazla para kazanabileceğiniz bu görevi yapmayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan Open Wheel Races türündeki tüm yarışlarda 4 katlık bir bonus bulunuyor. Bu yarışları oyunumuzun duraklan menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs Play Jobs, Rockstar Created ve oradan da Races sekmesi üzerinde bulabilirsiniz. Bunun dışında Salvage Yard işletmemizin içerisinden başlattığımız Tow Truck Service adındaki araç çekme görevlerinde de bu hafta için 2 katlık bir bonus mevcut. Son olarak bir agency sahibi olduğunuzda telefonunuza Franklin'i arayarak başlatabildiğimiz Payphone Hits görevlerinde de bu hafta için 2 kat, eğer GTA Plus üyesiyseniz de 4 katlık bir bonus mevcut. Yine dilerseniz bu hafta bu bonuslardan da faydalanarak bu görevleri yapmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan indirimlere. Bu hafta oyunda bulunan Salvage Yard işletmesinde %40'lık bir indirim bulunuyor. Eğer oyunda Salvage Yard işletmesine sahip değilseniz bu hafta neredeyse yarı yarıyalık bir indirim görmüş durumda. Aynı zamanda bu işletmenin tüm yükseltme ve özelleştirmelerinde de aynı oranda bir indirim mevcut. Yine dilerseniz bu hafta bu indirimlerden faydalanmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Benefactor BR8 adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir diğer indirimimiz D-Class DR1 adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Karin Calico GTF adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirimle karşımıza çıkmakta. Bir diğer indirimimiz Karin Vivanite adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Ocelot R88 adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir diğer indirimimiz Progen PR4 adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Vapid Karakara 4x4 adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirimle karşımıza çıkıyor. Ve de son olarak Vapid Retinue MK2 adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirimle karşımıza çıkmakta. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan Gamman'daki silah ve indirimlerimize. Bu hafta Gamman'da bulunan Military Rifle adındaki silahta %50, eğer GTA Plus üyesiyseniz de geri kalan diğer silahlarda da %100'e kadar indirimler mevcut. Bombalar kategorisine geldiğimizde ise bu hafta Gamma'da bulunan tüm bombalarda %10, eğer GTA Plus üyesiyseniz de %20'lik bir indirim mevcut. Son olarak zırhlar kategorisine geldiğimizde ise bu hafta Gamma'da bulunan tüm zırhlarda %10, eğer GTA Plus üyesiyseniz de %20'lik bir indirim mevcut. Yine dilerseniz bu hafta bu Gamma'da gelerek burada gördüğünüz indirimlerden de faydalanabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.